Üçgen ikizkenar üçgen. Kenarlardan anlıyoruz. İkisi de on üç. Şu G de ağırlık merkezi olarak verilmiş. O halde G'den geçen, şöyle A'dan başlamış, G'den geçmiş. Şu doğruyu devam ettirirsek, buraya doğru gelecek olan şu uzunluk kenarortay olur. Ağırlık merkezinden geçtiği için. Yani bu parçalar eşit çıkacak. Tamamı ondu. Çiziyorum onu. beş beş paylaşacaklar. Tabi bu özel bir üçgen. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenlerde kenar ortaylar aynı zamanda yükseklik olurlar ve de açı ortay olurlar. Şu açılar da eşit olur. Şimdi sağ taraftaki üçgene biz dikkat edersek, şu an sarıya boyadığım üçgene, bu bir dik üçgen ve rastgele bir dik üçgen de değil. Dik kenarlarından biri beş, diğeri on üç. beş, on iki, on üç özel üçgenidir. Böyle bir üçgen var. beş, on iki, on üç. Burası beş, şurası on üç ise A'dan aşağıya doğru olan şu uzunluk on iki olmalı. Tabii şöyle söyleyebiliriz. Burası bir ağırlık merkezi olduğuna göre G ağırlık merkezi. bire iki oranı var. Köşe tarafı iki birim, kenar tarafı bir birim olacak. bire iki oranı var. Burası üç K boydan boya. üç K'mızın on iki olduğunu söylemiştik az önce. üç K on iki ise K'da dört olur. Bizden istenen A G idi. Yazıyorum onu. A G, A G'miz de iki K'dır. Yani iki çarpı dörtten aradığımız uzunluk sekiz birim olur. Evet, var mı anlaşılmayan bunlar?